Ha, gerizekalı. Uzaktaki damardan almış. Üstteki damardan.
He.
İçteki damardan değil de.
Ha, nereden aldın? Aynen.
O çok hassas bir konu biliyorsun değil mi? Yani yanlış şey yaparsa baya
Düşman görüldü.
baya ağrıtır yani.
Ne işaretledin?
Adamlar o tarafa atladı. Hangar var ya. Arkadaki.
Tamam.
Kanki bende şey yok ya öyle. Vallahi Allah'tan. Gerçi vardı da işte spor yüzünden o da öldü gitti öyle. İğne morarması bilmem ne ağrısı ıvır zıvırı.
Daha ne istiyorsun işte deli. Ne güzel.
Senin sosis kadar kolun var. <laughs> Morarttı diyor.
<laughs> Sosis kadar ne demek ya?
Diye küçük ki demek işte yani.
<laughs>
<laughs> Daha nasıl en güzel örnek odur yani. Çoğu salamdan incedir senin kolun. Aha.
Ne mi sıktı? O nereden sıktı?
Gel gidek. Adana'ya gidek mi? Aha. Burada.
Düşman görüldü.
Bu bot herhalde. Evet bot ama adama sıkıyordu bu.
Adam nerede ki acaba?
Kanki şu hangar var ya, şu kırmızı binanın arkasında.
Düşman görüldü.
Hala oradalar.
Ha, oradalar. Nerede?
Bu bottu. Ben kofladım botu. Ulan Uzi ile geziyorum ya.
Gel kırmızıya gidelim.
Bir dakika. Hala yelek bulamadım kanki ben ya.
Sanki benim de kask yelek bir daha.
Şurada adamlar.
Düşman görüldü.
Şurada bir yelek seviye bir bile bulsam en azından da seviye bir de yok.
Mini var burada. Gel botta.
Bende şey S K S var da. Gel bari hangara geldik, basalım bari. Şurada bir enerji içip seni bekliyorum.
Fight'a girmeden önce gazozumu içmem. İçmeden yapamıyorum.
Red Bull kanatlandırır.
Burada. Adam altımızda. Şuradan görür müyüm acaba? E buraya birkaç kişi indi. Allah Allah. Oo bir kastı. Oyun.
Ha.
Enemies ahead!
M dört var burada.
Adam mı gördün?
Yo gel.
Ne var orada?
I got supplies!
M dört.
Ha. Tamam, M dört buldum.
O zaman ben alıyorum onu.
Al kanki. Vay, sende yokken bana M dört mü veriyorsun? Manyak şey.
Kar vardı bende de.
<laughs> Oh. beş elli altı lazım mı? Verebilirim.
Üç üç.
I got supplies!
Oh, really? Really nigga?
Ya.
Ben oradan geçtim, görmemiş miyim ya onu? Oh shit.
Katta sanki.
Tenhaya saklanmış bu. Şuradan atlayabiliyoruz mu ya şu delikten?
Öbür lazım. Bende de kar var da şey takılı. Lazer takılı.
Gel, a, a, attım sana.
Aa, kendininkini atmadın inşallah.
Bende var.
Yalan söyleme.
Gel hadi lootlayak şuraları. Gidek. Lan ne çabuk otuz kişi kaldı ya. Bunlar nereye atlıyor bu herifler? Pikado'ya da atlamamışlar. Eskiden buraya herkes buraya atlardı. Ha, adam mı la o? Sen manyaksın.
Hiç lazım mı?
M dört kıçı mı? Lazım değil de şurada bir adamı vurdum.
Hı hı.
Düşman görüldü.
Ana adam açığa çıktı la vurayım diye. Yazık lan.
Vaa. Vurma ya gözü.
Sonra döner saplardı bizim makatımıza. <laughs>
Hı. Aa, aa.
Ne oldu? Ana.
Atladım yanlışlıkla.
Nasıl ölmedin la? yüz seksenle gidiyordun.
Ne bileyim. Anlamadım valla.
Cambaz da öyle. Cambaz.
Bastım bastım devam ki.
Ben de bir şey düşürdün. Çaymayı dök döktün <laughs> zannettim.
Kendimi düşürdüm kanki. <laughs> Buradaki
Enemies ahead.
Aa evet. Skopu kapatınca gözüküyor la adam. Aa burada burada burada.
e,
Şurada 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 yanımızda.
Düşman görüldü.
Kanki yanımızdalar burada. Burada önümde.
evdekine sıkıyordum ben.
Düşman görüldü.
Bunun kaskı bile yokmuş. üç x var. Attım sana.
Alırım.
Ben hemen cam basıyorum. Şu evdekini vuralım.
Evdeki yedi daha göstermedi bir daha.
Bu arada beni başka birisi vurdu kanki. Arkadan da biri daha vurdu. Arabanın olduğu yerden.
Kafadan yedi. Can basıyorum.
Gel gel.
Düşman görüldü.
Basalım mı?
İki, bu arada sağdaki evde bir arkadaşı daha varmış.
Düşman görüldü.
Aynen.
Onu bayılttım ben. Sağdakini bayılttım. Aa onu da vurdum. Koşarken vurdum onu da. Canı bir onun da. Bombalarız kanki.
Araba vardı şurada. Arabayla gidelim.
Gel gel geldik artık.
Seni bekliyorum burada.
Geldim. Evdeler mi sen?
Biri alt katta, biri üst katta. Can basıyorum. Kanki. Silah çek, silah çek.
Çektim çektim.
Helal sana. İşte bu ya. Teammate kardeş.
Oh yeah.
Teammate.
Şagaro, şagaro. Nereye gidelim?
Nereye gidelim? Adana'ya gidelim. <laughs>
Gidelim, gidelim, ah gidelim. Oo, iki tane de buggy bırakmışlar bize burada. Hangisini istersin? Gel seç beğen al yeğenim.
Yeğen.
Bir de park etmiş geri zekalılara bak.
<laughs> Yeğenim.
Böyle park etmişler.
Şunu aldım hadi.
Hmm, hadi bakalım.
Çıkış yok gibi ya. Oraya.
Yok yok ya, oraya çıkış yok yani.
Allah.
Sana mı sıkıyorlar?
Yok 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 gel.
Düşman görüldü.
Bana sıkmadılar. Üstümüzdeler. E drop'un bura işte bu.
Aynen.
Birisi önümüzde. Aha. Bombayı uçtu lan.
Aa!
He. Rastgele attıydım bombayı.
Burada.
Ha iki kutu varmış.
Ee, bir bok yok ama.
Ulan ya. Bombayı bir sallayayım dedim şöyle bir. Zınk diye düştü.
üç x var bunda da.
Çıksa olur. Solda şuralarda kesin adam var zaten.
Düşman görüldü.
Onu garanti veriyorum.
Vardı var.
Şimdi dibimizde. Aha dağın tepesinde mi lan? Evet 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 dağın tepesinde bak.
Düşman görüldü.
Hani ya? Ha gördüm.
Düşman görüldü.
Orada yılan gibi geziyor.
Gördüm gördüm gördüm.
Sağa sola. Hınkov. Neyse onu boş ver. O çok uzak. Şu drop'a bakalım. Dur bir.
Değil değil. Gel şu kulübenin orayı alalım.
Adam şu tepede işte, üstümüzde hemen.
Düşman görüldü.
Ha biliyorum.
Gel onu vuralım ya. O nasıl çıkmış oraya? Gel gel bu taraftan gel.
Bilmiyorum ki.
Benim olduğum yerden.
Biliyorum.
Bak sesi geldi. Bir de nasıl çıkmış buraya? Bir tık aşağı atladı. Dur. Dur. Gitme. Bu bakacak buraya.
Burada.
Lan nasıl çıkmış ya? Sağlı gel kanki, duvarın dibinden dibinden. Şu taraftan herhalde. Nerede lan bu kalanlar? altı x var mı?
altı x. Bende var, vereyim istiyorsan.
Yok. Burada bunlar da var mı?
Keskin nişancı susturucu var burada. Ötekinde keskin nişancı susturucusu var.
Tamam.
Aa, aa, adam gördüm gördüm adamı.
Nerede?
Gel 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 gel. Dur aşağıda burada.
Yakın mı?
Sanki yakın.
Dibimizdeler.
Aşağı düşüyordum. Aa yok. Kanki birini bayılttım. Çabuk atla, canı çok az. Kaldırıyor burada.
Enemies ahead.
Sürün sürün sürün.
Vay yavrum.
Alana alana. Sürün gel sürün. Bir metre var. Bir kişi kaldı.
Ay çok korktum.
<laughs> Aşağı aşağı mı düştün?
Düştüm de tam kucaklarına düştüm. Adam bomba atıyordu. Tam kafadan sıktım.
Kucaklarına düştüm diyor ya.
Düştüm kucağına yavşan. Ay, ay bir kişi kaldı.
Aa, alanı verdiği yere bak. Koş koş hemen dağın diğer tarafına dolanmamız lazım, tepeye.
<laughs>
Bu taraftan gidiş yok da burada bir yerde çıkmasın ipne. Pusucunun teki ha. Tavalayabiliriz. Ayık ol da önümüze çıkmasın.
Olur. Nereden çıktı? Bak, buradan mı? Aa, burada burada.
Ya neyse vurayım dedim artık. Seni öldürmesi gönlüm el vermedi yine.
Vallahi ölüyordum az kalsın ha.
<laughs> Easy kardeşim. Deliksiz uyuyabilirsin artık. <laughs>
Evet, artık rahat rahat uyuyabilirim. <laughs>